I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya?
I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. I don't even know if you can handle it.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz e, yeleğimizi öreceğiz. Şöyle şu şekilde göstereyim. Buraları kol bölümleri arkadaşlar. Burası sırt kısmı. E, yeleğimizi iki kısımda örüyoruz arkadaşlar. Yeleğimizi tam olarak e, şu orta kısımdan başlıyoruz. E, buradan yaklaşık e, bu kısmı örüyoruz arkadaşlar. Ben şimdi sizlere e, ölçü olarak, yani burada sıra sayısı vermek istiyorum aslında ama bu ceketimiz, yani yeleğimiz e, small beden, hatta X small diyeyim. Ben e, dokuz on yaşındaki bir yeğenim için ördüm bu yeleği. E, ipim birazcık kalın. E, kalın olmadığı zaman daha ince bir iple sayılarınız artacaktır, bedeniniz değişecektir. O yüzden sizlere e, bir small değil de medium large bedene uyabilecek bir ölçü vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi o yüzden şöyle göstereyim. Şöyle katladığınız zaman hırkamız, yeleğimiz, şöyle şurası kol bölümü, buraları böyle önlere sarkıyor. Daha sonra zaten e, fotoğraflı bir şekilde de size göstereceğim. Şöyle şurası omuz kısımları, şöyle bu ön kısımları aşağıya doğru sarkıyor ve çok tatlı, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Ben kendime de örmeyi düşünüyorum açıkçası. Önleri böyle aşağıya doğru geliyor. Şöyle sırt kısmını da göstereyim sizlere. Sırt kısmımız da böyle bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hafif şöyle kameramı yukarıya çekeyim. Bakınız şöyle bu şekilde. Daha sonra fotoğrafını zaten sizlerle de e, paylaşmış olacağım arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. E, iki aşamada örülüyor arkadaşlar yeleğimiz. E, örerken e, bu kısmımızdan zincir yardımı ile başlıyoruz. Daha sonrasında e, bu kısmımızı örüp Yani sırtın bir yarısını örüp buraya kol detayı koyuyoruz. Kol detayını ise e, zincir çekme e, yöntemiyle koyuyoruz arkadaşlar. E, buraya kadar geliyoruz. üç dört tane e, ikili üçgen ördükten sonra burada zincirimizi çekiyoruz. Burada sekiz adet boşluk bırakıp daha sonra e, ilk gelen üçgenimizin başına batıp buradan devam ediyoruz. Dönüşte ise buradaki zincirimizin üzerine tekrardan üçgenlerle doldurup örgümüze devam ediyoruz. Ta ki burayı bitirene kadar. Burası bittikten sonra arkadaşlar ipimizi kırıyoruz. Bu köşemizi de bitirdikten sonra ipimizi kırıyoruz ve sonra tekrardan başladığımız noktaya geliyoruz. Başladığımız noktaya geldikten sonra ipimizi tekrardan e, bağlıyoruz buraya zincir yöntemiyle. Tekrardan arkadaşlar üçgenlerin içerisine üçgen yöntemini aynı burada yaptığımızı burada da tekrarlıyoruz. Şimdi burada da aynı şekilde yapıyoruz. Bu boşluğumuzu örüyoruz. Burada kol detayımızı koyuyoruz. Daha sonra gelen sıramızda zincirimizin üstünü örüp bu kısmımızda örüp hırkamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim e, tarifimize. Şöyle tersten göstermişim. Şöyle düz yönü aslında. Şöyle de çevireyim bir saniye. Evet, çok güzel oldu şu anda. Tam sırt kısmımız arkadaşlar. Şu an burası gördüğünüz kısım. Ortamız, başlangıcımız zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar bir medium large beden için, bu arada small beden ölçüsü doksan santime, e, bu boyu doksan santim, enimiz ise yani şu sırt kısmımız, başladığımız kısım ise kırk iki santim arkadaşlar. Small hatta X small e, kişilere de olabilir arkadaşlar. Ama benim ipim kalın arkadaşlar. E, öyle söyleyeyim. Şimdi ama size göstereceğim ip daha ince bir ip. O yüzden arkadaşlar sizlere medium large tarifi vereceğim. Şöyle tamamen gözüksün. Evet. Şimdi arkadaşlar, evet, bu kısım biraz uzun olacak ama lütfen dikkatlice dinleyelim ki e, hırkamız daha kolay olsun ve bitsin. Arkadaşlar ben bu hırkamızı bir günde ördüm. Evet, bir günde ördüm. E, zaten tığla e, örüyoruz bu hırkamızı. Şöyle de tığımız da kalsın burada. E, kalın bir ip olduğu için ben bunu dört numarayla ördüm ama e, üç buçuk numara kullanacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar medium large beden için e, bu uzunluğumuz e, yüz on beş santim olacak. Ama bu yüz on beş santimi çok fazla geçmeyelim. Yani en fazla e, yüz yirmi santim olabilir. Neden diyecekseniz şu ön kısımları şöyle geldiği zaman burada çok sarkma yaşarsınız arkadaşlar. Şurada çok sarkma yaşarsınız öne doğru yani. E, o yüzden hırkanız, e, yeleğiniz güzel durmayabilir. Yani en fazla yüz yirmi santime çıkabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu kısmımız ise orta bölümümüz. Az önce anlattığım orta bölümümüz. Başlayacağımız nokta burası zaten. Ee, bu sırt bölümümüz, şu bölümümüz bir yetişkinde e, arkadaşlar otuz üç otuz beş santim olabilir. Hani sırtı geniş olanlar olabilir. Aslında bu bir nevi sizin ölçünüze bağlı, öreceğiniz ipe bağlı. E, o yüzden arkadaşlar kendi ölçünüze göre de bunu belirleyebilirsiniz. Şu kısmımız e, elli santim arkadaşlar. Şöyle şu başladığımız kısım, yani bizi ilgilendiren kısım aslında e, burası. Çünkü burayı şimdi başlayacağız zincirlerle zaten. Şimdi burayı zincirle başlayacağız. E, bu zincirin üzerine bu üçgenlerimizi oluşturacağız ve bizim enimiz, sırt ölçümüz bu olacak. Sırtımızdaki uzunluk bu olacak. Aslında sırtınızı e, bir mezura yardımıyla al, alıp da ölçtüğünüz zaman, yani şöyle sırtınızı alıp şu şekilde ölçtüğünüz zaman arkadaşlar e, bunu siz çözmüş olacaksınız ve ona göre zincir çekip e, mesela doksan tane yüz tane zincir çekersiniz. Onun üzerine üçgenlerinizi oluşturursunuz. E, sonra sırtınıza ölçersiniz. Baktınız sırtınız elli santim, elli beş santim. Ona göre elli beş santime kaç adet üçgen sığacak o şekilde ayarlarsınız arkadaşlar ve e, yeleğinizi örmeye başlarsınız. Ben şimdi sizlere minik bir parçada göstereceğim arkadaşlar. Minik bir parçamızda bu örgümüzü nasıl oluşturduk sizlere bunu göstermek istiyorum. Ee, isterseniz e, başlayalım. E, çünkü zaten başlangıçta da gerçekten biraz uzun konuştuk ama bunu anlatmak zorundaydım. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim size. Şimdi önemli olan bir yer daha var. Şu kısmı arkadaşlar, boyun kısmı. Şimdi yani kol açıklığı kısmı. Şurası kol açıklığı kısmımız arkadaşlar. Ee, burası şu kısmımızı üç dört tane e, üçgeni geçirmeyelim arkadaşlar. Ben beş üçgen yapmışım ben burada ama ipim benim birazcık kalın olduğu için e, ben burayı beş bıraktım ve şu anda gayet de düzgün oldu ama dört de bırakabilirdim. Ama burayı beşi lütfen geçmeyelim arkadaşlar. Aslında hani şu omuz kısmımızda kalacak olan yani dokuz santimi geçmesin burası arkadaşlar. dokuz santimi geçtiği zaman çirkin bir görüntü oluşturacaktır burada. Ona göre e, ayarlama yapalım arkadaşlar. Şimdi şu kısımda ise başladığımız zaman arkadaşlar e, on sıra ördüğümüz zaman yeterli gelebiliyor. E, daha sonra kol açıklığımızı bırakacağız. Ama bu sizin ipinize göre de, yani şu arka kısmımıza ne demiştik? Buraya e, otuz üç santim olması gerekiyor. otuz üç santim olabilmesi için otuz üçü ikiye böleceğiz ki bu sırt kısmımız ikiye ayrılmış bir şekilde olacak. Daha sonra da kol kısımlarımızı koyacağız. otuz üç santim benim sırtım için yeterli bir ölçü. Ben otuz üç santime göre yapacağım.
Öyle söyleyeyim sizlere. Ee, şimdi otuz üç santim koyduk, ee, sırt kısmımızı. Kol açıklığımızı da yaptık. Ee, buramıza da dört beş tane üçgen yaptık. Burası arkadaşlar bir yetişkin için, e, yirmi üç sıra yeterli geliyor. Ya bu aslında biraz da sizin bu ön, e, kısmınız, göğsünüzün üstüne kalan kısmınızı içeriyor. E, hani ördükçe de bunu siz anlayabilirsiniz. Zaten son parça burası. Hani örüp mesela üstünüze giyip bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aynı şekilde, e, burası da öyle. Hani, e, bu salaşlığı yakaladığınız zaman, e, örgünüzü örmeyi bırakabilirsiniz. Hani burada, e, zaten kopartmıştık ipimizi, biliyorsunuz. İsterseniz ipinizi kopartmayabilirsiniz hani buraya. Zaten, e, ben bu örgümüzü yaklaşık, e, üç yüz gram ip kullandım bu kısımda. Bir yetişkin için ama dört yüz gram yeterli olacaktır diye düşünüyorum. E, bence bir ipi kırmadan burayı bırakıp kendi ölçünüze göre ayarlayıp hani, e, o şekilde de daha sonra devam ettirebilirsiniz bu üçgenleri diye düşünüyorum ben açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim örgümüzü örmeye. Ee, ben şimdi sizlere tarif edeceğim ama küçük bir model olarak tarif edeceğim ki zor olmasın anlatım yaparken. Ee, şimdi şu şurada kalsın ama ekran fotoğrafı almak isterseniz eğer, e, şöyle şu şekilde bırakayım. Ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Aç kapa yaparken çok fazla zorlanmanızı istemem videoda. Zaten yeteri kadar açıklama yaptım bu örgümüzün anlatımında. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya bir kısım zincir çektim. Şimdi bu zinciri çektikten sonra arkadaşlar siz de öyle yapın. Ee, zincirinizi çekin doksan yüz tane, ona göre üçgenlerinizi oluşturup, e, kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi tığıma bir kez doladım. Şimdi hemen gelen ilk boşluğuma bir adet ikili trabzan oluşturdum. Şu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Şimdi bu aralarda zincir çekmiyorum arkadaşlar. Sadece üçgenin içerisinde zincirimiz var. Şimdi tığımın üstüne aldım. Bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncü zincirimin tepesine tekrardan battım. Bir, iki de çektim. Gevşek yapın arkadaşlar. Sık yapmayın. Lütfen sık yapmayın ki salaş ve güzel dursun. Tığımın üstüne aldım. Tekrardan aynı noktaya battım. Bir, iki de çektim. Tığımın üstüne aldım. Bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncü zincirimin tepesine batıyorum ve bir, iki de çekiyorum. Bir zincir.
Bir. Aralarda zincir yok. Sadece üçgenlerin arasında zincir var. Bir, iki, üçüncümün içerisine batıyorum. iki de çekiyorum. Arada bir zincir. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, ben bu kısmımızı öreceğim ve geleceğim. Sizler de aynı şekilde başladığınız kısmımızı örelim. Ee, diğer kısımlarımızı birlikte tamamlayalım. Üst sıraya geçişimizi hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben böyle bu şekilde ördüm ve geldim. Ee, şöyle de göstereyim size. Arkadaşlar şimdi ben burada e, on tane üçgen yapmışım. on üçgeni ölçtüğüm zaman on santim geliyor. Yani e, elli santimlik bir sırt ölçüsü için, bir başlangıç için elli adet üçgene ihtiyacımız var. Benim bu kullandığım ipe göre. Benim bu kullandığım ip de bu arada Alize Cotton Gold arkadaşlar. Ona göre de karar verebilirsiniz. Yani kaç sıra, pardon kaç tane üçgen yapacağınızı. O bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi biz küçük bir modelde gösterdiğimiz için bunu anlatarak gitmek durumundayım sizlere. Arkadaşlar şimdi bir yetişkin için e, bu boyun boşluğumuz, şu kısmımızın boşluğu dokuz santim olmak zorunda demiştik. Şimdi bu kısmımızı koyacağız arkadaşlar şimdi. Bunu oluşturacağız artık. Şöyle göstereyim ben size, hatta çevireyim örgümü. İkiye katlayayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Böyle bu şekilde şimdi şu kısmımızı oluşturacağız. Siz şimdi şöyle söyleyeyim. Örgünüzü ördünüz. elli santimlik oluşturdunuz. elli santimden sonra e, burayı, şu kısmımızı yirmi santim ördünüz. Tamam mı? Şimdi şu başlangıcımız. Şurası başlangıcımız. Burayı elli santim ördük. elli santimden sonra şu kısmımız kol boşluğuna kadar yirmi santim ördünüz ve örgünüz şu anda burada. Bu boyun boşluğunu da oluşturdunuz. dokuz santim koydunuz burayı. dokuz santimi lütfen ama lütfen geçmeyelim. Güzel bir örgü olmasını istiyorsanız. Daha sonra e, burada ise arkadaşlar yaklaşık bu boşlukta Ee, şöyle söyleyeyim size. Bir yetişkin için arkadaşlar orası, oranın ölçüsünü şu anda, e, bulmaya çalışıyorum. Şu kısmımıza dört beş tane üçgen demişiz. Şu bölümümüze otuz üç santim demişiz. Bu kol boşluğunuzda arkadaşlar bence, e, sizin için geçerli olan bir kol boşluğu. Şimdi small bedende yaklaşık burası on üç on dört santim ama bizler için bence bir on dokuz santim yeterli gelecektir arkadaşlar. Yani, e, medium large beden birisi için şöyle burası yeterli gelecektir. on dokuz santim. Yani bu da yaklaşık, e, on on beş, on beş adet bu boşluğumuzu oluşturuyor arkadaşlar. Yani on beş adet üçgen içeriyor. Bu kısmımızda çünkü iki, dört, altı, yedi, sekiz tane koymuşum. Ya sekiz tane koyduğuma takılmayın arkadaşlar. Bakın şu kendinizin koltuk altı boşluğunu bir ölçün. Omzunuzdan kolunuzun altına kadar. Hemen kendime ölçüyorum. Evet arkadaşlar, tam söylediğim gibi rahat on dokuz santim. Rahat bir şekilde on dokuz santim arkadaşlar. Hemen şuraya da ekleyelim. Şöyle kol boşluğumuz, şöyle kol boşluğumuz on dokuz santim. Bu size göre değişebilir. Lütfen bunu dikkate alalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu da söylediğimize göre dönüşümüzü nasıl yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Döndükten sonra tığımın üstüne alıyorum ve gelen ilk üçgenimin başına batıp yine aynı işlemi yapıyorum. iki de çekiyorum. Aralarda zincir yok. bir, iki, bir zincir. bir, iki, aralarda zincir yok. bir, iki. Evet. Şimdi arkadaşlar kol boşluğumuzu oluşturacağız. Hemen ben burada üç sıra üç tane üçgen bırakıp kol boşluğumu oluşturacağım. Ama sizler ne yapacaktınız? on dokuz santim oluşturacaksınız arkadaşlar. yirmi santim deyin hatta. yirmi santim için kaç tane üçgen gerekiyordu? yirmi tane. yirmi tane üçgen bırakmamız gerekiyor altta. Yani öyle düşünün. Kendiniz bu sayıyı karar vereceksiniz. Şu an ben sizin beden ölçünüzü bilmediğim için, e, buna karar veremiyorum.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Her bir üçgen üç adet zincir demek. Ben şimdi bir, iki, üç, üç adet yaptım ve üç adet altta bıraktım. Dördüncümün tepesine battım. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Evet. Bu kısmımız böyle oluşuyor arkadaşlar. Kol boşluğunuzda yapmanız gereken altta kaç adet üçgen bırakacaksak üçgen katının üç katı kadar üstüne zincir çekip bir sonraki üçgenin tepesine gelip batmak. Ben üç tane üçgen bıraktım altta. dokuz tane zincir çektim. Tığımın üstüne doladım. İlk gelen üçgenimin üstüne tekrardan üçgen yaptım. Şimdi burayı bitireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca bitirelim. Videoyu kesmek istemiyorum. Hemen. Aralarda zincir yok arkadaşlar. Üçgenlerin arasına üçgen yapıyorum. Sıramı bitiyorum. üç zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bu başka bir model de olabilir arkadaşlar. İlla ki bu modeli yapmak zorunda değilsiniz. Hırkanızı, yeleğinizi başka bir modellerde de yapabilirsiniz. İsterseniz bunu kollu bir hırkaya da çevirebilirsiniz. Yani üretebilirsiniz. Hani yeter ki isteyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu zincirimin üstüne geldim. Ne yapıyorum? Ee, burada iki tane bırakıp üçüncüye batacağım. Yani ilk başta yaptığım modelin aynısını tekrar kuruyormuşum gibi düşünün. Buraya tekrar aynı noktaya. Tekrar bir, iki tane bırakıp üçüncüye bir zincir aralarda, üçgen aralarında tekrar tığıma doluyorum. bir, iki, üç. üç tane, iki tane bırakıp üçüncünün tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok aslında. O kadar basit bir model ki yani örerken çok zevk alacağınızı düşünüyorum. Ee, ki ben öyle oldum keza dün, yani dün ördüm, bitirdim. Ee, ki aralarda da başka <laughs> işler de yaptım açıkçası. Yani bir günde örüp bitirebileceğiniz harika bir model, harika bir Yelek. Böyle arkadaşlar. Şimdi e, bu kısmımız ise kaç santim demiştik? Burayı arkadaşlar yirmi üç tane e, sıra olacak şekilde örmemiz gerekiyor. Ama buranın uzunluğu arkadaşlar otuz üç santim dedik. E, şimdi bu otuz üç santim, yani siz karar vereceksiniz. Artık şu bölüm arkadaşlar, şu ön kısmı. Yani bu kolunuzu oluşturdunuz zaten. Bence şunu yapmalısınız. Bu kolunuzu oluşturdunuz. Kolunuza giydiniz. Evet oldu. Çok güzel. E, zaten şurası e, sırt kısmınız. Şu kolunuza giydiniz. Burası da ön kısmınız. Örün arkadaşlar, bir yirmi beş tane örün. yirmi beş üçgen sırası örün. Sonra üstünüze bir giyin. Önünüzde nasıl güzel salaş duruyor mu, durmuyor mu? Buna siz karar verin. O şekilde arkadaşlar bitirebiliriz. Şimdi ben arkadaşlar birkaç sıra daha öreceğim. Ee, ve sizlere ikinci aşama, yani burayı nasıl birleştiriyoruz? İki parça ördük demiştim. Burayı nasıl birleştiriyoruz? Sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen bir, bir sıra daha öreyim, e, geleyim, ona göre birlikte nasıl yapıyoruz gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde e, ben bu kısmımızı hallettik. E, bu aradaki boşluğumuzu, yani sırt kısmımızın boşluğunu yaptık farz ediyoruz. E, biliyorsunuz burayı otuz üç santim bir yetişkine göre ayarlamıştık. Siz yine sırt ölçünüzü koltuk altınıza, yani yanlarınıza ölçecek şekilde, e, ölçün. Bu kısmımızı, yani iki kol arasını, iki kol arasını kendi sırt ölçünüze göre belirleyip örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, size burayı tarif ettik. Burayı yaptık. Sonra ördük. Şimdi sıra tekrardan ikinci kol kısmımızı nasıl koymamız gerekiyor onu göstereceğim arkadaşlar. Yani şu kısmımızı nasıl koymamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Dikkat etmeniz gereken şey şu: büyük ölçüde yaparken, ben şu an küçük ölçüde yaparken hani üç sırayla kurtardım burayı ama yaklaşık bu iki parçanın eşit olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yapmışım. Burası da on tane olacak. Ve iki kolumuzu da soldan bırakmışız. Siz gidip de sağdan bırakmayın. Yani böyle e, serdiğiniz zaman yeleğinizi ikisi de solda olsun ki modeliniz düzgün olmuş olsun arkadaşlar. Hemen şöyle burası sökülmüş. Tekrardan burayı tamamlayayım ben.
Dönüşümüz için ne yapıyorduk? üç zincir çekiyorduk. Tekrardan dönüp modelimizi kuralım. Üst boyun kısmı şu an burası. İkinci kolu koyuyoruz. Evet, üç tane yeterliymiş. üç tane yaptıktan sonra e, ne yapıyorduk arkadaşlar? Her bir üçgenimiz üç tane zincirdi. Ben burada üç tane bırakmışım. Yani toplamda dokuz tane zincir çekmem gerekiyor benim. Bu koltuk altı kol bölümüm için arkadaşlar. bir, iki, üç tane bırakıp dördüncü üçgenime tekrardan batıyorum. Yani arkadaşlar aslında diğer kısımda ördüğümüz modelin aynısını şu anda e, tekrar ediyoruz. Yaptığımız tek şey e, bu. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Diğer ucundan başlayıp e, aynı modelimizi tekrar ediyoruz. Şimdi şöyle göstereyim size. Normalde kaç santimdi? E, kol genişliğimiz on dokuz santim arkadaşlar. on dokuz santim kol boşluğumuzu yaptıktan sonra e, yine dönüşümüzde bu zincirimizin üstünü de aynı şekilde e, alt, altta kaç tane üçgen bıraktıysak o kadar üstümüze yapacağız. Çünkü burada azaltma eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Düz bir model. E, bunu da yaptıktan sonra aynı şekilde devam edeceğiz. E, şu ön kısmımızı kaç santim ördüysek, buraya artık sizin önünüz kaç santim ise, e, yani otuz dokuz santim civarı arkadaşlar burası. Normalde bir yetişkin için. Hadi siz kırk deyin. E, şu bölge oluyor zaten orası. Koldan sonraki kısım. Şu kısım arkadaşlar. Koldan sonraki oluşan kısım toplamda otuz dokuz santim olması gerekiyor. Ee, tekrardan şöyle gösterelim. otuz dokuz santim ördükten sonra bitiriyorsunuz örgümüzü ve e, bu sefer bu kısımda artık e, örgünüz bittikten sonra ipinizi kırmıyorsunuz arkadaşlar. İpinizi kırmıyorsunuz ve bütün her yere bir tane sık iğne şeklinde e, batıyorsunuz ve bu şekilde örüyorsunuz arkadaşlar. Dört köşemiz de aynı şekilde. Buralar tabi boşluk şeklinde şu şekilde olduğu için buralara ben ikişer tane böyle bu dallara ikişer tane battım. İki buraya, iki buraya, iki buraya. Hem kasılma yaşamadım hem de bence gayet e, güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, zaten fotoğraflı bir şekilde de paylaşım yapacağım. E, Yani arkadaşlar çok güzel bir model. Şimdiden örmek isteyenlere gerçekten kolay gelsin. Ee, söylediğim gibi bir yetişkin için toplamda dört yüz gram ip sizler için yeterli gelecektir. Ee, çok kalın bir ip kullanmanızı tavsiye eder miyim? Evet, etmeyebilirim. Ee, o yüzden orta boy bir ip, mesela bir Alize Angora Gold olur. Ee, o şekilde bir iple yaparsanız gayet güzel bir yeleğe sahip olacaksınız. Ee, ölçülerimiz tekrardan bu şekilde. Dikkat etmemiz gereken şeyler: boyun boşluğumuz dokuz santim, fazlası olmaması gerekiyor. Kol boşluğumuz bir yetişkin için medium ya da large beden için on dokuz santim. Bu size göre farklılık gösterebilir. Ee, daha sonra örgümüz iki parça halinde örülüyor ama e, eksiltme, azaltma vesairemiz yok. Ee, buradan başlıyoruz. Önce bu kısmımızı örüyoruz. Kol boşluğumuzu koyuyoruz. Devam ettiriyoruz. Sonra ipimizi burada kırıyoruz ilk başta. İkinci kısımda tekrardan buraya geliyoruz. Başlıyoruz. Tekrar burada kol boşluğumuzu koyuyoruz. Devam ettiriyoruz. Örüyoruz. Ee, tekrardan burada bitiriyoruz. Burada bitirdikten sonra bütün etrafını sık iğne şeklinde dolanıyoruz ve örgümüzü bu köşede tekrardan e, bitiriyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde dikiş vesaire hiçbir şey yok. E, çok şahane bir model. Şimdiden örmek isteyenlere kolay gelsin. Beni Instagram hesabım Aydın Butik'ten hemen alta etiketleyeceğim zaten. Oradan takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Kolay gelsin.